Asrın felaketinden etkilenen illerde depremzedelere yönelik yardım çalışmaları sürüyor. Türkiye Diyanet Vakfı tarafından Adıyaman'daki konteyner evlerde kalanlara gıda ve hijyen kolisi dağıtıldı.
Konteyner evler tek tek dolaşıldı. Gıda ve hijyen malzemelerinden oluşan koliler bırakıldı. Türkiye Diyanet Vakfı depremzedelere yönelik yardım çalışmalarını sürdürüyor. Adıyaman'daki konteyner kentlerde yaşamını sürdüren afetzedelere gıda ve hijyen malzemesi dağıtıldı.
Biz onların hizmetindeyiz. İlk günden bugüne kadar hiç irtibatımızı koparmadık. Bu irtibatı devam, devam ettirmeye çalışıyoruz. Bugün de sizlerin şehadetiyle işte Adıyaman'ımızda on üç bin civarında bir hijyen ve gıda kolisinin dağıtımını yapıyoruz. Bunun beş bin iki yüzü merkezde, beş bin civarındakini Gölbaşı'nda, diğerlerini değişik konteyner kentlerimizde olmak üzere bu dağıtımı gerçekleştireceğiz.
Konteyner evlerde kalan afetzedeler yardımları için Türkiye Diyanet Vakfı çalışanlarına teşekkür etti. Adıyaman'da Türkiye Diyanet Vakfı tarafından bir hafta içinde yetmiş iki bin gıda ve hijyen kolisinin dağıtımı yapılacak.